Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle tığ işi bir örnek paylaşacağım. Ee, bundan çok güzel, güzel bluz oluyor. Ee, panço da yapılabiliyor. Her türlü şeyinize kullan, atkı, şal, her şeye kullanılabilen bir örnek. Ee, beğenerek yaptım. Şimdi sizinle onu paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle zincirimi çekeyim önce. Her zaman söylüyorum, bunda zincir sayısı yok. İstediğiniz kadar çekip kalanını keseriz arkadaşlar. Şöyle ben biraz çekeyim. Birkaç tane daha çekelim, yetmeyebilir. Şu şekilde zincirimi çektim. Başını doladım. Başından üç zincir bırakıyorum. bir, iki, üç tane zincir bıraktım. Şöyle bir, her bir zinciri bir tane batarak beş tane yapıyoruz. beş trabzan. dört, yani şey dört yaptım. Zincirle beş oldu. bir, iki, üç zinciri çektim. Başını doladım. Şimdi şuradan sayarak bir, iki, üç tane zincir bıraktım. bir, iki, üç bıraktım. Dördüncü zincirime trabzan yapıyorum. Alt sıramız bu şekilde oluşuyor. <clears throat> Pardon. Aynı yere battım yanlışlıkla. Her zincirimize birer tane batıyoruz. Ben birazcık daha ince iple yaptım. Bu biraz kalın. Daha şey anlaşılır olsun diye biraz kalın ip tercih ettim. bir, iki, üç zincir çektim. Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime beş tane trabzan yapıyoruz. Bir tane daha sığar buraya. bir, iki, üç. Bakalım sığacak mı? Dördüncü zincire battık. Çok da büyük olsun istemiyorum. Videoda uzamasın diye.
Şu şekilde örneğimizi yaptık. Şimdi buradan bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Döndüm arkadaşlar. Başını doladım. Şunun içine yuvayı dolduruyoruz. üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir, üç trabzan. Başını doladım. Buraya arada zincir çekmeden battım. üç zincir, aynı yeri tekrar. Bu şekilde şuraya atlıyoruz. üç tane trabzan daha. Şimdi şu köşeye, şuradaki zincirimizin tepesine şöyle bir trabzan yaparak buraya bağladık arkadaşlar. Bir zincir çektim, döndüm. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi dönüşte şurasının düzgün durması gerekir. Şöyle burayı dolduruyoruz şimdi. Yuvanın içini beş tane dolduracağım. bir, iki zincir. Arada iki zincir çektim. Tekrar burayı beş tane dolduruyorum.
Şimdi şu köşeye geldik. Köşeye geldikten sonra üç zincir çektim. Aynen tekrar burayı da üç, şu dört, bir tane de şuradaki zincirimin tepesine batarak beş tane trabzan oldu burası da. iki, <clears throat> üç, dört, beş zincir çektim, tekrar döndüm. Şimdi şu yuvaların içine dolduracağım. bir, iki, üç. üç arada zincir, tekrar üç tane trabzan daha. Başına doladım, atladım buraya. iki, üç zincir çektim. Aynı yeri. Örneğimiz sadece bu sırada, iki sıradan oluşuyor zaten. İki sırada yap, örneğimiz çıkıyor. Başını doladım. Tekrar üç trabzan, üç zincir, aynı yere tekrar doldurdum. Başını doladım. Tam şu köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan tam şunun tepesine battım düzgün dursun diye. Bu bir, iki, üç, bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen şu zincirimin tepesine de battım. Şu şekilde örneğimiz. Şimdi buraya geldikten sonra <clears throat> tekrar bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Şimdi şunun içini dolduracağım için şurayı üç zincir çektim. Bir tane de şu kenara batıyorum, sağlam dik dursun diye, şöyle kenarlar işi düzgün dursun diye. Başına doladım, buraya atladım.
Pardon. bir, iki, üç zincir çektim. Buraları beşer tane dolduruyoruz yine. beş tane doldurdum. bir, iki, arada üç zincir var. Şöyle de üç, dört, beş. bir, iki, üç. Yine beş taneyi dolduruyorum. İpim bitti. Şu şekilde doldurduk. En son geldikten sonra da arkadaşlar bir şuraya ipim bitti. <clears throat> Tekrar şuraya bir tane batıp şuraya trabzan yapıyoruz. Şey, burayı yaptıktan sonra üç zincir çekip şuraya bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bağlıyoruz. Ondan sonra örneğimize devam ediyoruz. Bu şekilde örneğimiz çok da güzel oluyor. Şık bir örnek. Benim yaptığım da şöyle oldu. Küçük ip almışım. İpimi şu şekilde. Çok güzel bir örnek oldu. Şimdi şöyle buradan da devam edebiliriz. En son şuraya bağladıktan sonra tekrar şuralara beş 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 geliyoruz. beş doldurduktan sonra şu zincirimizin içine batıyoruz. Orayı tekrar ben yapayım size. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm. Şimdi şunların içini beş beş dolduruyoruz. Aynı yeri tekrar yapıyorum. Köşeyi göstereyim diye size. <clears throat> beş, bir, iki, üç zincir. Şunun içini beş, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir çektim. Bunun içinde beş dolduruyoruz.
Bu ip birazcık daha ince. Örmeye başladığımda birazcık kalındı. Tekrar buraya. Evet, beş tane doldurduk. Doldurduktan sonra da bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu zincirimin tam şöyle ortasına gelecek şekilde trabzanımı yaptım. Burayı böyle bağladık arkadaşlar. Burayı bağladıktan sonra tekrar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm. Başını doladım. bir, iki, üç. Başını doladım. Şimdi şu araya <clears throat> şöyle devam ediyoruz. üç zincir çektik. Şu yuvanın içine tekrar dolduruyoruz. Başını doladım. Tekrar şöyle karşıya geçtim. Aralarda zincir yok. Kenarı göstereyim diye arkadaşlar. Kenar birazcık değişiyor yerine göre. Çektirmesin diye. Şu kenara geldim şimdi. Şurayı bir, iki, üç.
üç tane zincir çektim. Başını doladım. Hemen şuradaki burayı doldurduktan sonra şuradaki zincirimin içine dibinden şöyle battım. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. Şimdi döndük. Bu sefer buraları dolduracağız arkadaşlar. Buraları beş beş dolduracağız. Bu şekilde devam edecek örneğimiz. Çok güzel bir örnek oldu. Severek yaptım arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Bu kadar anlatacaklarım. Şimdi <clears throat> arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı, beğenilerinizi atarsanız çok sevinirim. Daha güzel, daha iyi videolarda görüşürüz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.